Merhabalar, Esra ben. Nisan ayını bitirmiş olmamıza rağmen geçtiğimiz hafta sonu Nisan ayında neler okudum videosunu çekemedim, fırsatım olmadı. Ben de daha fazla geciktirmek istemedim. Biliyorum gün ışığında videolar daha iyi oluyor. Ben de zaten teknik yetersizliklerin hepsi var. Ancak yine de daha fazla gecikmek istemedim. Gecikmek istemememin nedeni de belki benim Nisan okumalarım sizin Mayıs okumalarınızda değerlendirmek istediğiniz kitaplardan oluşuyordur diye daha fazla gecikmeden bu videoyu çekeyim dedim. Şöyle, ben Nisan ayında 8 kitap okuyabildim. Çok az kitap okuyabildim. Bazen çok az kitaplar okuyoruz ama o kitaplar çok güzel oluyor. Ben bu ay onu da pek tutturamadım gibi. <laughs> O yüzden sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Ben aylık okumalarımı şöyle bir sayfada özetliyorum. Daha sonra ay sonunda da okuduğum her kitabı ayrı birer şöyle yorum yazıyorum. Şimdi bu yorumlarımın da eşliğinde size okuduğum kitapları anlatmak istiyorum. Şöyle kütüphanemden de alayım kitapları. İlk olarak ben 2005 Booker ödülünün de sahibi John Banville'in Deniz kitabını okudum. Bu kitap tam böyle bir Booker dilinde yazılmış bir kitaptı. John Banville zaten daha klasik ve geleneksel bir yazar ve dili çok güzel. O anlamda çok beğeneceğiniz bir kitap. Kitabın konusu ise şöyle, kahramanımız da bir yazar. Eşini kaybettikten sonra çocukluğunun geçtiği bir sahil kasabasına gidiyor. Orada bir motelde kalıyor. Çocukluğunda yazların geçtiği, çok özür dileyerek düzeltiyorum. Çocukluğunda yaşadığı bir yazı özellikle tekrar anılarında canlandırıyor. İşte ne kadarı benim hafızam, ne kadarı uydurduğum diye de aralarda söylüyor. Özellikle bu yazda tanıştığı bir aileyi, o ailenin ikiz çocuklarını, o ailenin anne ve babasını, kendi anne ve babasını ve kendi anne ve babasıyla olan ilişkilerini, o ikiz çocukların başına gelenleri çok güzel bir dille anlatıyor. Bu kitabın içerisinde ince de bir kitap, Siyah Yayınları tarafından dilimize kazandırılmış güzel de bir çevirisi vardı. Bu kitabın içerisinde hafıza, acıyla baş etme, travma, belirli tarafta da sınıfsal çatışmaya kadar her şeyi bulabilirsiniz. Kitabın belirli bölümleri böyle pilot denilen daha şey okumaları, konu bazlı ve sürprizli okumaları sevenler için de tatminkar olacaktır. Deniz'i ben özellikle Booker okuması yapanlara klasik bir Booker dilini göstermesi bağlamında çok şiddetle tavsiye ediyorum. John Banville'den Deniz benim bu ay okuduğum, Nisan ayında okuduğum ilk kitaptı.
Daha sonra Fransız bir yazarın Fransızcadan dilimize çevrilmiş bir kitabını okudum. Leonie'den Kaskafa'nın kitabı. İş Bankası Kültür Yayınları tarafından çevrilmiş. Çevirisi gayet güzel, akıcı. Kitabın kendisi de rahat okunan bir kitaptı. Bu kitapla ilgili internette başka videolar da var YouTube'da. Çoğunlukla beğenmiş. Ben bu kitabı çok fazla beğenmedim. Nedenini size açıklayayım. Ne kötü bir edebiyat, ne yazımı kötü. Beğenmediğim husus şu. Bu kitabın konusu hiç orijinal değil. Bu kitap Elena Ferrante'nin Napoli romanlarının, özellikle de Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım romanının biraz daha karikatürize edilmiş ve özetlenmiş bir kopyası gibi geldi. Konudan bahsedince belki bana hak vereceksiniz. Kitabımız şu şekilde başlıyor zaten. Tıpkı Napoli romanlarında olduğu gibi kahramanımız bir gün çocukluk arkadaşının öldüğünü öğreniyor. Biliyorsunuz Napoli romanlarında da kaybolduğunu öğreniyordu. Ondan sonra çocukluğu ve o arkadaşıyla ilişkilerine ilişkin hatıralarını yazmaya başlıyor. Burada da arkadaşının öldüğünü öğrenince yazmaya başlıyor. İki tane taşladığı kız çocuğu, bir tanesi daha onaylanma ihtiyacı duyan, arkadaş tarafından özellikle onaylanma ihtiyacı duyan, daha stabil bir aileye sahip, daha kendi halinde bir kız iken bir tanesi çok akıllı, çok zeki ama daha kötü ekonomik şartlara sahip bir ailede yaşıyor. Daha eğitimsiz ama buna rağmen çok zeki ve çok yaratıcı bir kız. Biraz da şeytani zekası olan bir kız. Bu iki arkadaşın çocukluktan yetişkinliğe geçişlerini anlatıyor. Kitapta da tıpkı Napoli romanlarında olduğu gibi kızlardan bir tanesi tırnak içerisinde yazar oluyor. Çok da fazla konusunu anlatmayayım size. Bir tanesi de yine Napoli romanlarında olduğu gibi alttan alta herkesi idare etmeye çalışıyor. Dediğim gibi kitap çok güzel olabilir, dili çok güzel olabilir ama Napoli romanlarının Elena Ferrante'nin bana biraz daha karikatürize edilmiş, özetlenmiş hali gibi geldi. O yüzden çok beğenmedim. Ben Napoli romanlarını okuyamayacağım 4 cildi, o tatta bir şeyler okumak istiyorum diyorsanız ancak o şekilde önerebileceğim bir kitap. Daha sonra ben yine Booker ödülü almış bir kitap okudum. Damon Galgut'tan Vaat'i okudum. Öncelikle şu hususta bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Lütfen cesaretimi mazur görün. Mutlaka herkes biliyordur ama bilmeyen vardır diye anlatıyorum. Booker ödüllerinin iki tanesi var. Birisi International Booker ödülü, birisi de Booker ödülü. Booker ödülü İngilizce olarak yazılmış kitaplara veriliyor. İngiltere'de yazılmış olması gerekmiyor ama ana dili İngilizce olan bir kitaba veriliyor. International Booker ise başka bir dilde yazılmış ve İngilizceye çevrilmiş kitaplara veriliyor.
Vaat Damon Galgut Booker ödülünün sahibi. 2021 Booker'ın sahibi. Güney Afrika'da geçiyor kitabımız. Yazarımız da Güney Afrikalı zaten. Malumlarınız Güney Afrika'da Nelson Mandela'ya kadar bir ırkçılık ve kölelik problemi var. Kitabımız da öyle başlıyor. Yine bir kölelik sisteminde bir aile kendi yanında çalışan kölelerine bir vaatte bulunuyorlar. Ancak bu vaadi gerçekleştirmiyorlar. Nesiller boyunca özellikle bu ailenin fertlerini bu vaat neredeyse diyelim bir hayalet gibi avlıyor. Bu vaadi gerçekleştirmeme o aile fertlerinin başına gelenleri anlatan bir kitap. Ben bu kitabı sevdim. Bu ay herhalde en sevdiğim kitap Damon Galgut'un bu kitabıydı. Neden sevdim? Zaten konusu güzel ama bu konuda yazılmış çok kitap var. Edebi dili güzel ama edebi dili güzel <laughs> çok kitap var. Bu kitabı diğerlerinden ayıran bir şey var. Bildiğiniz gibi işte kölelik gibi, işte ezilen sınıflar gibi edebiyata konu olursa bunlar hep aynı şekilde yazılıyor. Şimdi oysa ki yaşamın bir gerçeği var. Ezilen bir yerden sonra ezene dönüşebiliyor. Kendisinin ezilirken başına gelen ve asla tasvip edilemeyeceği her şeyi o da yapmaya başlıyor. Bu kitap satır aralarında Nelson Mandela dönemi sonrasında, köleliğin kaldırılmasından sonra ezilen sınıf olan bir sınıfın ezen sınıfa nasıl dönüştüğünü de aslında böyle satır aralarında ince ince anlatıyor. O yüzden ben bu kitabı çok sevdim ve çok cesurca buldum bu yaptığı şeyi. Damon Galgut'un Vaati hem güzel bir dilde yazılmış güzel bir edebi eser okumak isteyenlere hem de biraz cesaret isteyenlerin herkese tavsiye ediyorum. Daha sonra yıldızımın bir türlü barışmadığı Sally Rooney Intermezzo'yu okudum. Ben Sally Rooney'i orijinal dilinde İngilizce Ordinary People kitabını okumuştum. Türkçe sıradan ya da olağan insanlar mı çevrildi bilemiyorum şu anda. Ve Sally Rooney'i beğenmedim. Benim için çok yüzeysel kalıyor maalesef. Çok entelektüel olmak için kendini çok zorluyor bence. Ama Intermezzo'yu da okumayı düşünmüyordum. Fakat Intermezzo'nun etrafında öyle büyük bir fırtına koptu ve o kadar fazla beğeneni oldu ki Allah Allah, hani yazarlarda gelişimi açık kişiler sonuçta belki ben bir şey kaçırıyorumdur, hiç de iyi bir kitabı kaçırmak istemem diyerek okudum. Tabii Ordinary People'dan bir tık daha yukarıda ama hala Sally Rooney benim çok keyif aldığım bir edebiyat değil bu. Neden keyif almıyorum onu da size söyleyeyim. Bir defa karakterlerin derinlikleri yok. Ve travma diye yaşadıkları şeyler çok sıradan şeyler. Kitaplarında travma yaşayan insanlar da var. Onların hikayeleri ise hiç derine inilmeden işleniyor.
O yüzden Selin Rooney'i sevemiyorum ben. Bu kitabında da iki kardeş var. Bir abi ve bir erkek kardeş. Aralarında bayağı da yaş farkı var. Babalarını kaybediyorlar. Anne babaları ayrılmış. Küçük kardeşi hep babayla yaşamış. Babalarını kaybediyorlar. Akabinde işte yasla, bu ölümle, hayatın yeni durumuyla kendilerini ayarlama işte ve bu tarz travmalarla baş etmeyi anlatıyor. Abisi başarılı bir avukat ancak başka türlü travmaları var. Kardeşi ise, küçük kardeşi ise asosyal birazcık, kendi içine kapalı, zeki sayılabilecek, satranç, çok iyi satranç oynayan bir çocuk. Şimdi mesela bu kitapta kardeşin, küçük kardeşin beraber olduğu, kendisinden yaşça oldukça büyük bir kadın var. Asıl kitapta travmayı yaşayan o ama onun hikayesi o kadar yüzeysel geçilmiş ki sürekli abinin bunalımları, kardeşin bunalımları, özellikle abinin etrafındaki bunalımlar, abinin eski kız arkadaşının bunalımları anlatılırken gerçek bir travmaya hiç değinilmemiş. Selin Rooney bence gerçek travmalardan kaçıyor. Ondan sonra bir mesela yine abinin beraber olduğu genç bir kız var. Çok garip bir hayat yaşıyor. Onun travmasına da çok yüzeysel geçilmiş. Oysa ki mesela ben onun hikayesini okumak isterim. Niye o hale geldiğini okumak isterim. Bu kalınlıkta bir kitapta da o kadar tekrara düşeceğini belli şeyleri o kişilikleri de anlat diye beklerdim. Selin Rooney'nin bu kitabına ben 3 yıldız verebildim. O da bu hani Ordinary People'dan daha fazla uğraşmış diye verdim. Belki bir şeyde bir yerde kendisine de dank eder. Bu kadar yüzeysel hikayeler yerine birazcık daha derinlikli hikayeler anlatır. Ben de seve seve okurum. Bu arada çevirisi güzeldi. Kitap kapağının bir orijinalliği yok. Herhalde bütün ülkelerde aynı kapakla çıkmış bir kitap Can Yayınları'ndan. Selin Rooney'den sonra ben evet, İrlanda'dan İtalya'ya geçiyoruz. Veronica Raima'dan Yalan Dolan kitabını okudum. Yayın evine hiç dikkat etmediğimi söylesem. Medusa yayınlarından çıkmış efendim. Çevirisi güzeldi. İtalyanca istesem okuyabilirdim ama bu kitap ana dilinden okumaya çok değecek bir kitap değildi. Kitabı beğenmedim. Hemen baştan söyleyeyim. Kitabın da yine bir kaşık suda fırtına kopmuş bu kitapla ilgili de. Yalan Dolan'da kahramanımız orta sınıf bir İtalyan ailesinden geliyor. Babası egzantrik bir fabrika çalışanı. Annesi de yine öyle çok egzantrik bir öğretmen. İki kardeşler, abisi var, bir de bu kızımız var. Kızımız aslında dedesi büyütüyor. Dedesiyle çok sağlıksız bir ilişkisi var. İlerleyen yaşlarına kadar aynı yatakta yatıyor falan. Ama kızımız yalanı keşfediyor ve yalanı hayatın her anında kullanıyor. Daha sonra yetişkinliğe adım atıyor. Roma Berlin arasında gidip geliyor. Çok karikatürize, çok yavan bir kitaptı. Hiçbir karakterin derinliği yoktu. Yani O kadar şu övgülerin neden olduğunu anlamadığım bir kitaptaki size anlatamam. Veronica Raimo ki ben yani İtalyanca da okuyabiliyorum. O yüzden İtalyan yazarların kitaplarını okumak istiyorum. Bir daha Veronica Raimo kitabı okumam diyeceğim bir yazardı. Bu ayın en kötü kitabıydı, Yalan Dolan. Bir gecede okudum. Çok basit bir kitap zaten. Öyle hani şey falan da sayfalarının yapısı falan da şey. Bölümlere de böyle boşluklu boşluklu geçiyor. O yüzden siz de hani okumak isterseniz bir şey diyemeyeceğim ama bununla kaybetmeyin zamanınızı. Çok güzel kitaplar var diyeceğim bir kitaptı. Bu kitabı da böylece okumuş ve bitirmiş oldum diyorum. Daha sonra sakin kitaplarımızdan Leonard ve Hevesli Paul kitabını okudum. Bu kitabın kapağı kadar kötü bir kitap kapağını çok zor görürsünüz. Neden bunu söylüyorum? Yani elbette sakin olması, basit olması benim hoşuma gidiyor ve fakat görünmüyor. Yani özellikle mesela arkadaki yazılar asla okunmuyor. Ha şu anda bu ışık müsait değil falan diye düşünmeyin. İnanın sabah da görünmüyor. Ancak bu kitap kadar size de böyle huzur ve sakinlik veren yine çok az kitap bulursunuz. O yüzden ben bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle konusundan biraz bahsetmek istiyorum. Leonard sakin tabiatlı bir çocuk. Babasını kaybetmiş, annesiyle yaşıyor. Meraklı bir çocuk. Ama biraz içe dönük bir çocuk. Annesiyle de çok iyi anlaşıyor. Yetişkinlik hayatının bir kısmıyla da yine annesiyle yaşıyor. Fakat annesini kaybediyor. Bu ölümle başa çıkmaya çalışıyor. Ama bir yandan da hayatını artık bir merhale öteye taşımaya da hazır. Buna ilişkin de çok çaba gösteriyor ve muvaffak da oluyor. Bir de arkadaşı var, Paul. Kitapta hevesli Paul olarak anlatılan. Paul de yine annesiyle yaşayan bir adam. Onun da bir kız kardeşi var. O da başarılı bir avukat galiba o da. Bir kız kardeşi var ama Paul kız kardeşinden çok farklı. Ne çalışma hayatına ilgi duyuyor, ne başka şeylere ilgi duyuyor. Çünkü Paul'ün çok kendine özel ve özgü bir dünyası var. Bu karakter de yine hayatını bir sonraki merhaleye taşımaya çalışıyor. Ben bu kitabı çok sevdim. Neden çok sevdim? Büyük büyük olaylar, ağır ağır travmalar, böyle travmalar, çok özür dilerim. Böyle kocaman kocaman eylemler olmadan da insan hayatları yaşanıyor. O insanların da hayatı anlatılmaya değer oluyor bence. Ve bu da çok sakin ve çok güzel bir kitaptı. Hani bazen böyle bize böyle çok ağır gelen kitaplar okuduktan sonra böyle hafif böyle bizi rahatlatan kitaplar okumak isteriz ya, işte tam onda okunacak kitap. Öyle döneminiz oluyorsa lütfen öyle Wattpad kitapları, işte Romantesi mi diyorlar, romantizmle fantazi karışımı ne yürüdüğü belirsiz kitaplar yerine bunun gibi kitaplara şans vermenizi isterim ben. Çünkü yazımı da çok güzeldi. Çeviri de bu arada çok güzel. Yayın evimize bakmak istiyorum. Yayın evimize hatta lütfen çok istirham ediyorum. Şu kapaklara birazcık dikkat edin. Anatolia Lit. Anatolia Literatür galiba. Dilimize kazandırmış çok güzel bir kitaptı. Tavsiye ediyorum. Buna benzer bir kitap daha tavsiye edeceğim size ben. Profesör ve Hizmetçi. Bulunmuyor galiba baskısı ama nadir kitapta var. Çok da pahalıya satılmıyor. Bu da yine böyle huzur dolu küçük bir insan hikayesi. Onu da çok tavsiye ederim. Böyle huzur dolu kitaplar okumak isteyenlere. Daha sonra ben yine Finkler Sorunu'na bir şans daha verdim. Finkler Sorunu oldu benim sorunum. 2 aydır bu kitabı okuyamıyorum. O kadar da güzel bir kitap ki neden okuyamadığımı anlamış değilim. Tahminim ben şu an o konuyla ilgili bir şey okumak istemiyorum diye düşünüyorum. Bu yıl bitmeden Finkler Sorunu'nu okuyacağım. Bu video vesilesiyle de söz vermiş oluyorum. Hem kendime hem de bu sözü garanti almak için de böyle umumun huzurunda veriyorum. Finkler Sorunu'nu okuyacağım ama Mayıs ya da Haziran'da değil diyeyim. Finkler Sorunu'nu okuyamayınca ben bir başka dedim, yine Booker ödülü almış bir kitap okuyayım dedim. International Booker. Ve ben David Diop'un Gece Tüm Kanlar Karadır kitabını okuyayım dedim. İyi ki de okumuşum bu arada. International Booker ödülünü almış 2021 yılında. Çok kısa bir kitap. Konusunu hemen kısaca anlatayım. Senegalli, kahramanımız Senegalli. Senegal'in sömürgesi olduğu Fransa adına Birinci Dünya Savaşı'nda Alman askerleriyle yapılan savaşı merkezinde geçen bir şey. Kahramanımız ve en yakın arkadaşı, kardeşten de öte dediği arkadaşı bu savaşa katılıyorlar Fransa adına. Ve bu arkadaşı vahşi bir şekilde öldürülüyor. Kahramanımız o güne kadar bilincinin altında tuttuğu bir vahşet duygusunu bilinç dışına çıkarıyor. Bir müddet kendi karargahında da kahraman gibi görülüyor ama bir yerden sonra ondan korkuluyor ve cephe gerisine yollanıyor. Bu kahramanımızın bu yaşadıklarıyla beraber çocukluğu, çocukluk travmaları, neden bu hale geldiği, ailevi ilişkileri, bunların hepsi bir yandan sömürgeleştirme, sömürge toplumunda olma çok güzel şu kadarcık bir yerde işleniyor. Bir yerden sonra belki hikaye işte bu kahramanımızın yaptığı vahşeti meşrulaştırmaya da çalışmıyor değil ama onun haricinde hikayesi de çok güzel bir kitaptı. Çevirisi de çok güzel bir kitaptı.
Yayın evi de Sahi kitapmış efendim. Ellerine sağlık olsun. Güzel kitaptı. Tavsiye ediyorum. Özellikle International Booker okumaları yapıyorsanız bu kitapla da başlayabilirsiniz. Son derece kısa bir kitaptı. Bir oturuşta da okursunuz diye düşünüyorum. Bu ay ben son olarak geçtiğimiz ay bahsetmiştim, bir kitabını okumuştum. Ben de başka bir kitabı daha var. Onu da bu ay okumak istiyorum demiştim. Andrei Platonov'dan Çukur kitabını okudum. Metis Yayınları'nın enfes Türkçesiyle. Ben burada çevirmeni söylemek istiyorum. Günay Çeteo Kızılırmak. Ellerine sağlık olsun efendim. Çok güzel çevirmiş. Can da çok güzel bir çeviriydi zaten. Andrei Platonov Rus bir yazar, Stalin döneminde yaşamış bir yazar ama kitapları kendi ülkesinde 1987 yılına kadar basılamamış bir yazar. Çünkü Stalinist bir Rusya'da çok takdir gören bir yazar değil. Çünkü gerçekleri anlatan bir yazar. Ben önce size Çukur'dan bahsedeyim. Çukur'da kahramanımız fabrikada işçi olarak çalışıyor Vaşov. Fabrikadaki işinden atılıyor. Nedeni ise işi esnasında çok düşünmesi. Vaşov ise hayatının anlamını çözmeye çalışıyor. Neden yaşıyoruz sorusunu kendine soruyor. Vaşov çıkınını toplayıp yola çıkıyor. Taşra'da bir yerde sosyal konut yapılıyor emekçilerin yaşaması için. Onun için bir çukur açılmış. Yanında bir baraka var. Emekçiler orada kalıyor. Bu barakaya gidip sığınıyor ve bu barakada artık o emekçi sınıfının yaşadıklarına şahit oluyor. Çok güzel bir kitaptı. Çok güzel bir Stalin dönemi eleştirisiydi. Asla ajitasyona kaçmadan. Emekçi sınıf devrimin sahibi olarak görüyor kendini. Köylüleri küçümsüyor. İşte aydınlar emekçileri küçümsüyor. Bilmem ya. Bu bir hiyerarşi. Siz hayatını isterse kapitalist isterse devrimci geçirin. Ne olursa olsun hani kendinizi bir şeyin sahibi zannedip başkalarını küçümseme hakkınız olmadığını çok güzel gösteren bir kitaptı. Özellikle bu tarz şeyle bunu gençlerin okumasını çok istiyorum ben. Çünkü gençler belirli fraksiyonlara kendilerini adadıkları zaman o fraksiyonun sahibi olarak kendilerini görüyorlar ve başkalarına da maalesef küçümseyerek bakıyorlar. O oysa ki halka küçümseyerek bakılmaz. Bunu çok güzel ifade eden bir kitaptı. Bir de Rus edebiyatı gerçekten romanı keşfedenler diyeceğim. İsterseniz Çarlık dönemi Rusyası, klasik dönem Rus edebiyatı olsun, Tolstoylar, Dostoyevskiler gibi. Ondan sonra isterseniz komünist dönem Rus edebiyatı olsun.
Bu adamlar romanı keşfetmişler. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Yine genç arkadaşlara Rus edebiyatına başlamak için de Andrei Platonov'u önerebilirim. Bunları okuduktan sonra bir de Maxim Gorki'nin Anasını okursanız devrimi çok iyi anlarsınız. Ondan sonra da geleneksel klasik Rus edebiyatına korkusuzca geçebilirsiniz diyorum ben. Ay, kitaplarım düşüyor. Ben bu ay böyle 8 kitap okudum. Bu ay benim için ne sayı olarak, ne nitelik olarak, ne nicelik olarak çok verimli bir ay değildi. Bu ay okuduğum en güzel kitap da Vaat'ti. Ama bazen de böyle aylar oluyor. Hem kitaplığımızdaki kitapları tüketmiş oluyoruz ama maalesef bize pek bir keyif vermeyebiliyor. Siz bu ay neler okudunuz? Benim okuyup da beğenmediklerimin arasından sizin beğendikleriniz varsa belki başka bir açıyla okumama sebebiyet verir. Bunları da yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Bir yandan da efendim kanalıma abone olursanız ve bu tarz içeriklerle ilgilendiğini düşündüğünüz insanları da bu kanaldan haberdar ederseniz yine çok sevinirim. Size de müteşekkir olurum. İyi akşamlar diliyorum.